Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda minibüsteyiz ve İstanbul Şampiyonası'na gidiyoruz.
Minibüs değil. Kulübün otobüsündeyiz.
Ama minibüs değil mi bu işte?
Ya bizi iyice varoşlaştırdın ya.
Abi şuradan bir öğrenci.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Dersimi aldım.
Çok tatlısın ya.
Gıdılan lan samsak dövmeci. Gümbüde gümbam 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 ebe gümeci. Ebelerin ilacıdır ebe gümeci. Arkadaşlar maça geldik. Soyunma odasına girdik. Ay tuvalete girdik.
Kim var tuvalette? Ben. Aykut. Kaçın. Ne? Peçete var mı?
Evet arkadaşlar maç salonuna geldik. <laughs> Bunları vlogda göreceksiniz.
Ne?
Evet. Nasılsınız?
İstanbul'da Dünya Şampiyonası yapılıyormuş. Biz de girelim dedik.
Evet. Goyang diye Sarıköy var. Ay Sarıyer miydi burası ne bileyim.
Bakırköy. Ay yok ne Bakırköy?
Goyang.
Neydi? Bahçeköy.
Bu nasıl İstanbul diyor. <laughs> Arkadaşlar Bahçeköy diye bizi Balıkesir'e getirdiler. Bu ne? Arkadaşlar kendisi takım arkadaşım. Senkron yapıyoruz Aykut'la. Aykut, ben Furkan. Ve aynı zamanda Ferdi rakibim.
Takım ben taşıdım.
Git lan. Arkadaşlar ben rakibim beni boğuyor. Furkan da Kübra ablayla pair girdi. Şu yakışıklılığa bakın ya. İnsan dobon içinde bile yakışıklı olur mu ya? Bir de şu Aykut'a bakın. Düve gibi. Düveye benziyor.
O niye böyle? Ne atayım?
Kalbime tekme at.
Ne atayım?
Sen benim gözüm içine bakarak bana korkutamazsın. Şovsa şov.
Ne atayım?
Ben buna bir şey yok şey gel.
Arkadaşlar bu kendini iyice normal fırsatçı sanmaya başladı. Uy, benden güzel yaptı. Arkadaşlar ısınıyoruz. Kübra ablalar. Aykut orada.
Arkadaşlar bugün sadece büyüklerin, yani büyükler kategorisinin maçı var. O yüzden biz de şu an geldik. Pandemi dolayısıyla çok fazla insan alınmıyor, seyirci yasak olduğu için.
Evet Emre abi senin düşüncelerini alalım.
Çok uykum.
O yüzden
Dün sloganını söyle.
Hayaller.
Bu niye Ülke TV programı gibi oldu?
Goyang, Goyang. Hayaller koya, koya.
Goyang, Hayatlar Bahçeköy.
Konuşamıyorum. Hayatlar, bak hayaller Goyang. Hayatlar he.
Bahçeköy. Hadi Kübra abla yapabilirsin.
Hayaller Goyang. Hayatlar Bahçeköy.
Sizin yüzünüzden dün gelmedim ben.
Evet arkadaşlar, burada Eylül var.
Nereye? Buraya.
Kendisi İstanbul Champion.
Antrenman yaptık değil mi?
Tabii. <laughs> Anca İstanbul oluruz zaten.
Artık İstanbul dünyadan daha üstün, bilmiyor musun?
İstanbul'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda birinci oldu.
Evet. Hedef 2038 biliyor musun?
Evet.
Evet, neler hissediyorsun? Şampiyonluğun hakkında konuşmak ister misin?
Ben konuşmak istemiyorum.
Teşekkürler.
Ben susarım, tekniklerim konuşur diyor. Hayri buradan laf atıyor. <laughs>
Öyle bir şey yok.
Hep Aykut'un oyunları, Aykut'un oyunlarına gelmeyin.
I love you Hayru.
Aykut'un oyunlarına gelmeyin. Arkadaşlar dün makarna yiyorduk gece.
Cansu ya denge falan kaybettim.
Aykut dedi ki midem çok fena, bakın buralara ne yapmış.
Yok yok ben Cansu
Hadi Kübra da abi.
Arkadaşlar şu an Kübra abla çıkıyor.
Çok heyecanlı.
Evet. Bakın nasıl ne güzel yürüyor maşallah, prenses gibi yürüyor ablamız. Arkadaşlar biz çok enayiyiz. Az önce kimse bir sanıp tam alkışlıyorduk. Şimdi kimse alkışlamıyor. Koyarım. Bazı yerlerini.
Arkadaşlar yarışmadan çıktık. Şunu al çabuk.
Açayım mı?
Hamidiye deyince herkes susar. Ama Red Bull enerji verir.
Oo.
Arkadaşlar yarışmadan çıktım şimdi. Çok fazla heyecanlandım. İstanbul İstanbul diyordum ama yemin ederim eski günler aklıma geldi. Ellerim ısıtıyor bakın.
Euzu billah.
<laughs> Manyak.
Birazdan Pehir'de mücadele edeceğiz. Çok zorlu rakiplerimiz var. İnşallah kazanırız.
Fight.
Taipei var. Bak özellikle Taipei. Bu
Taipei ve Kore çok iyi.
Kore çok iyi Kore.
efsaneler.
Arkadaşlar yarışmaya çıkmayı bekliyoruz. Bu şekilde.
Ya güzel.
Ay boynumu sıkıyor şu an.
Bir de buradan bakın.
Hı? Aynen. Evet arkadaşlar Kübra abla birinci oldu. Bakın Cansu da ikinci oldu.
Evet arkadaşlar, madalya Özlem Hoca takacak.
Vay.
Bravo hocam.
Bunun fotoğrafını çekin. Gel kenarda.
Hadi yen Emirhan abi.
Gerçekten çok güçlü. Fırlat yukarı.
Bravo.
Sensin o. Wow. Bravo. Nice.
Orada yarışma var. Senkrondan sonra. Senkrondan sonra. Senkrondan sonra. Senkrondan sonra ben çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, az önce çıktım. Arkadaşlar yani güzel bir performans sergiledim ama bir tık dengem çok kayboldu. Saçma sapan yerlere düştüm. O da yani yarışma gitmiyoruz. İstanbul Şampiyonası'na gelmişim. O da yani ne yapayım. Çok heyecanlandım. Elim ayağıma dolaştı.
Ben geleceğim. At arkamdan ben geleceğim.
Hadi biz de açacağız bak.
At arkamdan ben geleceğim.
Evet Berke, duygularını alalım.
Efendim. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Adam ya. Ne yapayım tabii.
Bize bir şeyler söylemek ister misin?
Yok.
Niye?
İçimden geldi.
Aylin konuş.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Kapatsana bir saniye.
Berra ne hissediyorsun?
Hiçbir şey. 350 euro var. Haydi hocam.
Şöyle bize söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Vlogdayken arkada gözükmeye çalışıyorum.
Vloguma konuşmak ister misin?
Selamünaleyküm.
Selam.
Kerem şu an küfür edecek.
Benim selam demem yeter.
Merhaba arkadaşlar. Şu an ferdiler bitmek üzere bitti. Üst kategoriler yarışıyor. Çok heyecanlı bir yarışma mı desem diyemem. Çünkü heyecanımızı artık bitirmişler.
100 takipçiden belki %10 falan unuturum.
Heyecanımızı böyle sömürüp almışlar. O yüzden böyle biraz sıkıntılarımız oluyor. Neyse. Çok açız. Gerçekten çok açız. Yani hem aç hem susuz. Buradan çıkışta bize Yusuf bir şey ısmarlayacakmış. Burger King.
Evet.
21.90.
Ismarlayacak mı?
Burger King 50 lira olmuş. Ben nasıl ısmarlayayım?
Doğru.
Sen bir şeyler söylemek ister misin Buse?
Biz dördüncüyüz.
Cansu bir şeyler söylemek ister misin? Hocam bir şeyler söylemek ister misin?
Kandıramaz.
Neyle ilgili söyle hemen söyleyeyim.
Hocam vlog çekiyorum, böyle duygularınızı, hissettiğiniz şeyleri.
Evet, herkes evde yatarken buraya gelmek gerçekten güzeldi.
Herkes evde yatmıyor hocam. Herkes Gojank'ta yarışıyor şu an.
<laughs> Burada duygu değişimim.
Arkadaşlar bayıldık. Arkadaşlar sabahtan beri poomsae'nin bitmesini bekliyoruz. Sıranın bize gelmesini bekliyoruz. Yorulduk, biz de böyle bir şey yaptık.
Üçgen yaptık. Ben de şeytan üçgeni tam üçgen oldu. Bu da çıkıntı. Arkadaşlar et dürümü aldı. Arkadaşlar Kübra ve Furkan çıkıyor. Arkadaşlar az önce en yüksek puanları aldılar.
Cansu.
Ne hissediyorsunuz? Nasıl hissediyorsun Kübra abla? Furkan'la pair yapmak nasıl bir duygu?
Yani şöyle bir şey.
Ya Furkan'la pair yapmak nasıl duygu biliyor musun? Çok sorumsuz bir arkadaş.
Kelimeleri.
Ama yarışmada iyiydik yani. O da aynı elden çıktığımız için.
Kübra abla sen niye bir daha çıkıyorsun?
Ha?
Bir daha çıkıyorsun abla.
<laughs>
Aynı elden çıktığımız için büyük ihtimal teknik.
Yani içimizde Özlem Hoca'nın tohumları olduğu için antrenman yapmamıza gerek kalmadı.
Doğru.
Aynı elden çıktığımız için rahattık yani.
O da bir yetenek.
Şey gibi hissettim bana bak. Şey gibi hissettim. Emirhan'la çıkıyorum ya hani o şeyi hissediyorum. Bunda da aynı şeyi hissettim.
Ne çalışmadan da
Sen ne düşünüyorsun Emre abi?
Kıskandın mı?
Her zamanki gibi. Ya benimki gibi iyi hissetmesen de gene.
Bak tamam gerçekten. Şimdi Emirhan'la sıçrıyoruz, düşüyoruz. Yanlışımız bile aynı oluyor ama bununla da yani bir antrenmanla iyi yaptık yani.
Tabii abi. Teşekkür ederiz hocam.
Adam olana.
Aa vallahi ben atacağım görecek. Sen yardım edersen ben atarım böyle.
Bebek taklası atmıştım. 2016'da Dünya Şampiyonası'nda herkes takla atıyor, tamam mı?
Bir şey yapsana böyle yardım ediyor ya böyle itiyor.
2016'da var mıydı?
Yapabilir miyim?
Böyle herkes uçan takla falan atıyor. Ben gittim kartele girermiş gibi yaptım, bebek taklası attım.
Ne oldu ki?
Çok komikti ya.
İşte bu.
Ama atacak sonra söz ver.
Hadi sıra sende.
Atacağım dedin ya.
Hadi sende sıra. Hadi tat. Söz verdin.
Ayağım ağrıyor. Bak.
Hadi at ya. Kıza söz verdin. Aa, ıslakmış burası.
Ama boş bak. Parmağım ağrıyor yoksa atardım. Kulağım ağrıyor.
Hadi at ya bir tane video.
Tutuyorum çünkü elimde.
Arkadaşlar biz Sakın'da da birinci olduk. Şaşırtmadı.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Üçüncü büyük bayanlarda dereceye giren sporcular.
Hep bunun sayesinde birinci olduk.
Birinci Arzu.
Demiyor, hayırdır birader diyor.
Arkadaşlar şu anda maç bitti. 2 tane altın madalya kazandık. Şarjım %1, her an kapanabilir.
O zaman 3, 2, 1, kapan.
1. Arkadaşlar maçlar bitti. Yurt tesise dönüyoruz. Furkan uyuyor yanımda. Evet arkadaşlar biz artık maçtan döndük. Yemek yedik. Çok açtık. Şu an Teri'deyiz. Sultan Gazi'deyiz. Hanife de kraliçe tacı bulmuş kendine.
Prensesler. Haber ne peki?
Tak. Arkadaşlar Furkan Elsa olmayı seçti. Ben de niye böyle Ayça olan, böyle birinci sınıfta ismi Ayça olan kızlara benzedim.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Hanife'ye çok komik oluyor.
Bu kim?
İşte gidiyor bir şey. Arkadaşlar bu donları aldık üçümüz de.
Neyse tamam, sizi çok gördüm bu ay. Sıkıldım artık sizden. Evime gidiyorum.
Aa. Abi dikkat et.
Nereden nereye? Nereden nereye? Sıktınız he.
Aa.
Sıktınız he.
Oy.
<laughs>